Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Dusty'nin tanıtımını yapacağım. Ya ben büyük bir içerik üreticisi olmadığım için bunların hepsini almadım. Sevdiğim karakteri aldım yani Will'i de seviyorum ama Dusty'ni daha çok sevdiğim için Dusty'ni aldım. Şimdi bu şeylerini inceleyeceğiz ilk başta. Şimdi karakter şu şekilde. Dur, yanlış yaptım, kusura bakmayın. Yani karakter güzel. Detay, yani gerçekçi duruyor. Şurada Hellfire Club şeyi var. Yani şık duruyor karakter. Bu da Lego versiyonu. Bu da bayağı güzel. Bu da Dusty'nin balyozu. Bu bin beş yüz V P verince hepsiyle beraber geliyor. Yani açıkçası fiyatına değiyor diyelim. Bu da bayağı bir güzel vurma animasyonu var. Yani şöyle elde böyle duruyor. Bu da aşırı güzel. Sırt olarak da bu Dusty'nin sırt çantası var. Yani hepsinin sırt çantası var. Farklı olmayan bu şurada Hellfire logosu var. Ondan sonra böyle uzay şey var, rozeti var. Ve şurada da peluş oyuncak Demogorgon var. Bayağı güzel yap olmuş, yapmışlar bunu. Beğendim. Ee, ondan sonra Lucas Sinclair var. En az sevdiğim karakterlerden birisi. O yüzden almadım. Almam. Belir sırt çantası. Bunda kötü, yani ışık detayları falan güzel olmuş ama kötü. Alırdım ama almak istemiyorum. Başka karakterler falan girdi. O ifadelerde yok ya. Vecna, Vecna'yı hayatta almam. Çünkü neden olmasın. Onun dışında da bugün güzel bir karakter. Niye şu F biri almıyorsun diyorsanız. Çünkü böyle sponsor değil yani şey Fortnite'ın kendi temel karakterleri olduğu için. Animasyon bubble sürekli geliyor. Family Guy. Tyler'da Tyler'da bilmem ne gitsin. Bu da gitsin. Simpsons direkt gitsin abi. Kimse almıyor artık. Bu da gitsin. Ya bu Turşu Rick ya seviyorum ama gerek yok. Zafer havası da gitsin. O da kötü o. Bu da gitsin. Bu da gitsin. Ya bu kadar araba niye getiriyorsunuz anlamadım ama şu iki araba güzel. Bu da güzel. Hepsi güzel ama getirmeyin yani. Şimdi bu karakteri V S'de tanıtacağım. Neden sürekli V S'de tanıtıyorsunuz diyorsanız, arkadaşlarım olmayınca ben sıkılıyorum. Arkadaşlarım olmayınca ben girmiyorum. Blitz Royale, Battle Royale veya yeniden veya dereceli yeniden veya dereceli Battle Royale. Onları o yüzden girmiyorum.
Ama yarın veya öbürküsü gün ee, bir tane turnuva videosu çekmeyi planlıyorum. Turnuvaya katılırım. Ya bu oyun bilmeyenleriniz vardır. Hem tanıtmış olayım. E, bu oyun hmm, V S oyunu şimdi. Şu Weapon Room diyor. Buradan bayağı yani oyuna gelmiş, gelip gelmiş geçmiş en, tüm silahlar vardır e, az çok. Bayağı güzel. Build reset diyebiliyorsun. Öyle şey özellikler var tabi, olacak onlar. Öyle yani. Açıkçası güzel. Şimdi ama şöyle bir oyunun sıkıntısı var, göstereyim. Adamlar beni salmıyor, kusura bakmayın, öldüm ben de. Buradan şey Sky'ı seçebiliyorsun. Dokunarak seç, dur, etkileşime geçiyoruz. Pardon. Ya bir beni bir salın abi, beni bir salın. Hah, bak ayarladım. Burada da şeyinizi değiştirebiliyorsunuz, karakterinizi. Bunlar bug'lı. Bunlara sakın basmayın. Aa, ben aynı server'a denk geldim. Videodan önce oynamıştım. O serverdayım şu an. Arkadaşlar biraz bot gibi oynayabilirim çünkü gece saat bir. Bir de bugün hiç Fortnite'a girmedim. Elim ısınık değil. O yüzden. Arkadaşlar ben bana niye böyle oluyor? Bir de benim şey joystick şeyi bozuk. Böyle herkes de olur ya. E, futbol oyunu oynayınca. Şimdi benimki yana doğru gidiyor. Herkesinki yana doğru gidiyor zaten çoğu zaman. Herkes olmuştur bu. Aga beni bir salın ya. Mermim yok. Neyse devam. Ya ama bu kadar kule yapmayın aga ya. Ben bu ilk resetlerim. Evet arkadaşlar, ben botum. Yani yorumlarda bana bot yazanlar oluyor. Ya diyecek bir şeyim yok yani, ne bileyim. Belki botumdur gerçekten. Ama onlar oyun eğlencesinde değil, böyle rank kasma kafasında o bot yazanların çoğu. Ben burada eğlencesine öylesine video çekiyorum.
Aha. Canı azmış onun. Arkadaşlar bak hep yanlış silahlarım, bir de şey arkadaşlar şimdi bot olunca bahane buluyormuşum gibi düşünmeyin. Çömelmeden kalkmıyor. As. Öf. Ay yemezler abi onu ya. Allah. Ay yemezler deyip de öldük adam. Öf. Hadi artık. İşlemiyor adamı. Ya ben mi öyle hissediyorum yoksa tüm adamlar bana mı saldırıyor ya? Ya. Video çekmeden önce daha güzel oynuyordum. Şunu bir ayarlayamadım ben. Değiştireceğim bu şeyi ya. Şöyle yapacağım. Bunu da şöyle yapacağım. Böyle deneyeyim. Lan vur artık.
Açıkçası karakter oyunda güzel duruyor. Yani görüntüsü falan. Dustin alınabilir bir karakter, alınmalı. Yani bir daha bir daha gelir mi bilmiyorum. Keşke Eleven da gelseydi ya. Ben o zaman Eleven geldiği zaman alamamıştım bunu. Aga ya, bu adama daha ne kadar vuracağım? Yes. Sonunda öldürdüm. Ya hocam bu yüzden ne oluyor ya? Ya benim bu joystick değiştirmem lazım. Acil. E dur ben bir şey yapmak istiyorum. Hayır hayır hayır. Sıkmayın bana, sıkma. Sıkma oğlum. Sen de sıkma. Yeter. Bir şey denemeye çalışıyorum. Yani açıkçası karakter bu şekilde. Oyunda da bak şu sırt çantası böyle şey geliyor. Karakter baya güzel. Ölürsem videoyu bitiriyorum. Abi bu adamlar niye böyle aşağı atlıyor anlamadım ki ya. Ölürsem lagın atacağım. Hadi bakalım. Hmm. Aa, zaten bu biraz sıkıyormuş. Resmen fake yedim.
Son anda. Bu adamlar takım galiba. Atla atla atla. Bazı adamlar takım oluyor, birlikte geliyor. Ya hep vuramıyorum ya. Evet, botum ben. Bot diye diye bot yaptınız beni. Hayır ya, kilim çaldı orada, canım dolmadığı için öldüm. Evet arkadaşlar, e, yani video bu şekildeydi. Yani yorumlarda belirtmeyi unutmayın isterseniz diğer karakterlerle de çektiğim video olur. Hatta bu videoya on beğeni gelirse Battle Royale dereceli turnuva falan öyle şeyler girdiğim bir ayrı ayrı videoda paylaşabilirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.